Yani çalıştığımız her şey ilk yarıda tam istediğimiz gibi oldu. Ee, kombinasyonlar, oyunu öne taşıma, geriden oyun kurma, yani her şey tam istediğimiz gibi oldu. O yüzden üç sıfır galip bir durumda devre arasına girdik. İkinci yarı bir tık tempoyu düşürdük. Ee, olmaması gerekiyordu. Tabii böyle maçlarda yine rakip önüne basıyor, daha fazla alan açılıyor. Bunları daha iyi değerlendirebilirdik ikinci yarı ama e, güzel bir sonuç, güzel bir maçla galibiyeti aldık. E, turdan tura her şey tabii ki daha da zorlaşacak ama e, gruplara kalmak istiyorsak önümüze kim çıkarsa yenmemiz gerekiyor. Arkadaşlarım beni çok güzel karşıladı. E, hiç yabancılık çekmedim. İlk günden beri sanki yani hep burada olmuşum gibi e, hissettim kendimi. E, bu da zaten sahada e, yansıyor. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. E, şükür son iki maçta e, gayet iyi gidiyoruz. E, İnşallah böyle devam ederiz.
Ligde ve Avrupa'da hedefi ne olarak görüyorsun?
Yani haftadan haftaya bakacağız. Tabii ki e, bir röportajda demiştim. Avrupa'da ilk on altı, ilk sekizi zorlamak istiyoruz tabii ki. E, ligde, e, ligde pek fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Onu haftadan haftaya bakmamız gerekecek.
Son olarak da Beşiktaş'a karşı bir kırgınlığın var mı?
Yok. Yani <laughs> neden olsun? Gittim oraya. E, iki buçuk sene geçirdim. E, yani ne onlar için ne benim için istediğimiz gibi oldu. O yüzden e, ayrıldım. Yani herkes inşallah hayırlısıyla e, devam eder. Bunu Kayseri'de de yapıyorduk Çağdaş Hoca'yla. Orada beraber çalışmıştık. E, benim için yeni bir şey değil. Kendimi daha iyi hissediyorum. Hem içeriye girebiliyorum, öne çıkabiliyorum. E, rotasyonlar yapıyoruz e, sağ tarafta. Yani çok iyi bence. Yani maçta hem rakibi şaşırtıp hem de kendimiz e, daha güzel pozisyonlara girebiliyoruz.